Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz müminler, hepinizi Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, malumunuz olduğu üzere yavaş yavaş mübarek 3 aylara girmek üzereyiz. Bugün 1 Şubat, yarın 2 Şubat itibariyle mübarek 3 ayların ilki olan Recep ayına girmiş olacağız. Mübarek 3 aylar denince Recep, Şaban ve Ramazan ayı anlaşılır. 2 Şubat itibariyle, yani çarşamba günü itibariyle 3 ayların ilki olan Recep ayına girmiş olacağız. Cenab-ı Allah bu mübarek 3 ayları gereği gibi değerlendirebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek 3 ayların ilki olan Recep ayına girdiği zaman şöyle dua ederdi. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Yani ya Rabbi, bu mübarek Recep ve Şaban ayını bizler için mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır diye dua ederdi. Biz de inşallah Recep ayına girdiğimiz zaman bu duayı yapalım ki Cenab-ı Allah bu mübarek aylar hakkımızda hayırlı eylesin. Tabii ki bu mübarek 3 aylar, Cenab-ı Allah bu aylara ayrı bir önem atfetmiş. Bu aylarda yapılan ibadetlere tabiri caiz ise ayrı bir tarife uygulamıştır. Bu aylarda yapılan ibadetler daha çok kabule şayan olmaktadır. Cenab-ı Allah mukaddes mekanlar içerisinde mukaddes mekanlar yarattığı gibi mukaddes zamanlar içerisinde de mukaddes zamanlar yaratmıştır. Bu zaman dilimlerinde yapılan ibadetler tabii ki daha bir öneme, daha ayrı bir öneme haiz olmaktadırlar. Bu sebeple bu ayları güzel bir şekilde değerlendirelim. Bu fırsatı elimize gelmişken geri tepmeyelim. Oruçla, ibadetle, Kur'an ile, zikir ile, hayır hasenat ile, fakir fukarayı gözetmek ile, haramlardan uzak durmak ile bu ayları güzel bir şekilde ihya edelim. Bu aylarda tutulacak olan orucun sevabı da fazileti de fazladır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu aylarda tutulan oruçlarla ilgili hadis-i şeriflerinde bize bir takım bilgiler aktarmaktadır. Bu günlerin faziletine dair, bu aylarda tutulan oruçların faziletine dair bize bazı hadis-i şerifler ifade etmiştir. Mesela Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur ki, kim ki Recep ayına önem verirse, ihtiram gösterirse Cenab-ı Allah da o kişiye önem verir, o kişiye değer verir. Çünkü diyor Recep Allah'ın ayıdır, Şaban benim ayımdır, Ramazan da ümmetimin ayıdır buyurarak Bu ayları kategorilendirmiş. Kim kişi Recep ayına önem gösterir, ehemmiyet verirse, değerlendirirse, bu ayları ibadetle geçirirse Cenab-ı Allah da ona ikramlar arz edecektir. Mesela Allah Resulü buyuruyor ki kim ki Recep ayının başında, ortasında ve sonunda oruç tutarsa bu ayın tamamını oruçlu geçirmiş gibi sevap elde eder. Yine Allah Resulü buyuruyor ki Recep ayında cehennemden azat edilen kullar vardır. İşte bu kullardan olabilmek için bizler de bu ayı oruçlu geçirmeye gayret göstermeliyiz. Yine Allah Resulü buyurmuştur ki cennette öyle köşkler vardır ki bu köşklerde ancak Recep ayında oruç tutanlar girebilir diye Allah Resulü bu ayda oruç tutmaya bizleri teşvik etmiştir. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu Recep ayında tutulan oruçlarla ilgili şöyle buyurmuştur. Allah Resulü buyuruyor ki Recep ayında kişi oruç tuttuğunda o oruç tuttuğu günler dile gelip Ya Rabbi bu falan kişi bağışla diye dua ederler. Bu dualara mazhar olabilmek, affedilmek, bağışlanabilmek için bu mübarek ayları inşallah güzel bir şekilde değerlendirmeye gayret gösterelim. Tekrar ifade edecek olursak 3 aylar denince Recep, Şaban ve Ramazan ayı anlaşılır. Cenab-ı Allah bu güzel mübarek ayları hakkıyla değerlendirebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.